He.
Öyle dedin Osman'a da başladı.
bin dokuz yüz seksen üç yılında filan ben e, bu Nezih Oteli filan vardı. Orada çalışıyordum. Kahveciydim. Sonra otele geçtim. Daha sonra bu işe başladım. Sergi işine baktım. Kendi işimi kendim yapayım dedim. Birkaç kişi resmi dairelere de girebilirsin dediler ama beceremedim. Ama buradan da memnunum. Hür, hür yaşamak hoşuma gidiyor, hürriyet yani. Dedim elin hakkı da geçmesin. Fabrikalarda filan da çalıştım. Kiremit fabrikalarında. yetmiş ikiden sonra kiremit fabrikalarında çalıştım. Tekirdağ'a da gittim. Ee, burada dükkan açabilir misin? Açamadım. Artık ben mi istemedim? Böyle işte devam ettik. Şu anda bir kırk seneye falan doldurduk sanıyorum ben. Burada daha önce sergim vardı.
Baktım yetişemiyorum artık. Buralarda biraz tenhalaştı. Ee, küçülttüm işimi. Sadece çakmakçılık, esansçılık böyle idare etmeye çalışıyorum. Bisiklet biniyorum. Az bir de böyle hat çalıştım. Bunlar şimdi ıslandılar ama ondan sonra şiir yazıyordum. Sarı Çiğdem dergisinde filan. Bunlar ıslandılar şu anda ama. Ee, bağlama filan çaldım zamanında. Hatta askerde de öyle. Daha sonra işte bu tarafa atladık. Şu anda bekliyoruz treni. Öbür tarafa gideceğimiz günü bekliyoruz. Böyle dolduruyorum günlerimi. Okul? Okuyamadım. Burada ortaokula yazıldım. Hatta velim de benim emsalım bir şeydi. Veliyi bile bulamadım. Ok, okulda e, köyden okula kaçtım ben.
Okumak için köyden okula
Okumak için köyden okula kaçıyorum. Babamın başının altında bir beş lira vardı. Onu aldım. Okumaya gideceğim ben diye geldim. Orada bir ay kadar okudum. Orada Han'da çok bekledim. Birileri yardımcı olsun diye. Defterim, kitabım, kitabı eskiciden aldık. Defter bulamadım. Herkes koparır bir yaprak verirdi o gün. O derste öyle giderdik. Sonra baktılar ki olmuyor. Köyden geldiler. Dediler sen bu işi beceremeyeceksin. Biz bakamıyoruz sana, yapamayacağız dediler. Okulu bıraktım. İlkokul benim. Ama okumaya çok meraklıydım. Şu anda hala meraklıyım. Boş kaldıkça ha, burada mürekkeplerim falan var. Gene yazmaya çalışıyorum. Bir şeyler etmeye çalışıyorum. El yazısı. Ya şimdiki çocuklar artık bu internet olayı çıktı ya. Bizim çocuklar da öyle oldular. Çocuk okuyordu. İnternetten getiremedik. Yani artık insanların beyni çok böyle dağıldı yani. Bu gençler diyorum çok düşünceli. Genç, genç olacağım, çocuk olacağım diyorlar. Çocuklar çok düşünceli. Bizim de büyük telefonumuz olsun bilmem ne. Dertleri bizden daha çok yani. Ben seyrediyorum şöyle. Yani acıyorum yani bir yerde. İnternetten şundan bundan beri gelmiyorlar. Halbuki okumak lazım. Ben çok isterdim yani böyle mucit olmak istedim. Bazı şeyler yapıyordum filan ama olmadı. Yani demek ki böylesi hayırlıymış. Böyle demek gerekiyor. Yani gene de öyle. De bunlar da artık şu anda bitti ama gene de tek tek gelen oluyor yani. Parfüm Polonya'nın bir eşi. Doğru. Parfüm icat olunca buna şey rağbet azaldı.
Olsun, gene de ben seviyorum. Bunu sordum ben daha önce yapmadan önce. Bunun karı nedir dedim. Bir, burada birisi vardı yapan. Bunun karı başkasına verirken senin üzerine sıçramasıdır. Para olarak değil de dedi, bu uçan yağlar olarak geçiyor. Zaten bu İstanbul'da da toptan, toptancıların üzerinde yazar uçan yağlar diye. Zaten sıcaklarda uçuyor bunlar çoğu. Kalanı da işte ben de kokuyorum, insanlara da veriyorum. Böyle devam ediyoruz. Zaten sevmeden başka güzel şey yok benim bildiğim yani. Sevmektir tabii ki. Ben bazen bakıyorum hayvanlara filan tekme atanları görüyorum. Diyorum ki ya burası sade insanlar için yaratılmadı bu dünya. Hatta eşek arısını öldürüyor mu diyor az önce arkadaş. Hayır dedim. O sinekleri topluyor. Dokunma ona dedim. Bir denge vardır yani. Yüce Allah öyle yaratmış yeryüzünde. Bunu da korumak lazım. Bütün insanları da seveceksin, hayvanları da. Hatta şey yapmamak lazım yani. Yaşam hakkı herkes içindir. Kutsaldır yaşam hakkı.